Susar, herkes susar, her yer kurar. Yıkın duvarları uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onunla geçeyim bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver gel topla, derdin delin diliyorsan, kalbi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, ne de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sordum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmüşsem yine ara. Kara kış gibiyim subalara, bize doğdursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sordum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim subalara, bize doğdu.